Evet arkadaşlar, deneme tohumumuz olan K V S A Intelligis'in ekimine başlayacağız Allah izin verirse. Tarihimiz altı Nisan. Şöyle gösterelim. M R cinsi bir tohum. Allah izin verirse ekimine başlıyoruz. Şöyle doldurduk. Makinemiz hazır. Şimdi sıra mikrogranüllerimizi dolduracağız. Ardından ekimde görüşürüz drone görüntüleriyle beraber. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç sezonunda yeni denemelerimiz var. Bu denemelerimizden birisi de mikrogranül gübrelerimiz. E, tohum yatağına ekimle beraber koyduğumuz için bu size çok büyük bir artı sağlıyor. Yani bunun başlangıcı e, start diye geçiyor. Easy start diye olarak geçiyor. E, bir nevi diyelim, hani o bir marka aslında. E, kolay başlangıç. Direkt fosfor e, uyanır uyanmaz dibinde bulduğu için çok büyük artısı var. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim şöyle yaklaşsın, size içini de göstereyim. E, Fransız markası bir mikrogranül arkadaşlar. Mikrokar diye geçiyor. on iki azot, elli fosfor, sıfır potasyum var bunda. beş kükürtlü ve artı çinkolu. Şimdi fosfor gübreleri çinko ile beraber çalıştığı için içinde çinkoyu tercih ettik. Şöyle içindeki tekrar gösterelim. E, nötral amonyum sitrat ve suda çözünür fosfor pentoksit elli arkadaşlar. Suda çözünür fosfor pentoksit kırk yedi buçuk. E, suda çözünür kükürt beş, yani burada yazan. Çinkomuz da arkadaşlar bir doksan sekiz. Yeterli bir e, miktarda. Azotumuz da on iki var. Şöyle altını da gösterelim. Fransa malı. Tamamen ithal bir ürün. E, kaliteli yirmi kilogram. Şu anda dekara yaklaşık olarak e, üç kilo civarlarında bir uygulamamız var. Bununla beraber dün e, videoda da görmüş olduğunuz gibi e, otuz otuz beş kilo arası bir yirmi otuz iki, yani taban gübremizi uyguladık. E, gübre makinesiyle beraber toprağa karıştırdık. Ve ekimle beraber arkadaşlar iki buçuk üç kilo civarlarında e, mikrogranülümüzden de atıyoruz. Sonuçlarını sizlerle paylaşacağız inşallah. Hadi tarlada görüşürüz. Evet arkadaşlar, makinemiz hazır. Ee, şimdi ekime doğru yola çıkıyoruz. İkindin oldu. Gece inşallah güzel yağış gösteriyor. O yağış yağarsa çok harika olacak. Ee, bizim hesabımıza göre yaklaşık olarak dekarda bir on bin bitkiye yakın, dokuz bin dokuz bin beş yüz bitkiye yakın bitkimiz olur. Bu da ne demek? iki tonu çok rahat erişebileceğimiz demek. Şimdi niye buraları erken ekiyorum bu sene? Ee, buralarda sulama sıkıntısı var. Yani kooperatif sahası olduğu için şimdi çoğu tarlanın önünde de ekin çok.
Şimdi millet arpa sularken ya verin ben mısır sulayacağım demek biraz abez oluyor bizim burada. E, kooperatif sahası olduğu için yani sulamadan çıkarabilirsek, yağmurla çıkarabilirsek daha homojen bir çıkışı ve hem de e, milletin ayağına dolanmamış olacağız. O yüzden buraları erken ekiyoruz. O sizin her zamanki izlediğiniz videoyu da, video çektiğimiz tarlayı da arkadaşlar Allah izin verirse haftaya, yani bu yağıştan sonra ekeceğiz. Ee, onun videosunu gördünüz zaten. Orayı hazırladık. Durum bu şekilde. Şimdilik e, bana müsaade edin. Sizlere drone görüntüsü ve ekimde beraber e, buranın videosu size gelecek. Hadi Allah'a ısmarladık. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ekim devam ediyor. Az yerimiz kaldı. Şu kadar falan bir yerimiz kaldı. Dediğim gibi bura hatırlıyorsanız bir alabora çekmiştim. Kışa hazırlık diye. Vasıfsız bir tarlaydı. Ee, dün akşam hazırladım. Şöyle dikfreze merdanı çektim. Biraz taşlı. Şimdi buraları sulamamak için e, erken ekiyoruz. Yani suyumuzda sıkıntı oluyor burada. Onun için. Yer taşlı olduğu için yavaş ekim yapıyoruz. Hata yapmayalım diye. Sensörler açık. E, sensör şu an sıfır elli saniyede, yani yarım saniyede e, herhangi bir hata vermiyor. Mikrogranülümüz aynı şekilde aktif bir şekilde atıyoruz. Böyle göstermiş olayım dedim sizlere. Tabii bu ekimin detaylı videosu şeyde gelecek. Karalgaz'da, o her zamanki video çektiğimiz tarlada. Ama şimdi erken dönemde burayı da bir göstereyim dedim. Buradan çok bir hedefimiz yok. Maksimum bir buçuk ton civarlarında tutarsa tabii.
Şöyle sizlere biraz da mısır bulayım, göstereyim. Gönenimiz güzel bu arada, onu da şöyle yapalım. Gönen gayet başarılı. Çok derin çekmedik. Gönen kaçmasın diye. Bakın buldum burada. Şimdi mesela şu aralarda tohum olması lazım. Taştan kaymadıysa bakalım. Şurada bir taş var. Bu taş büyük ihtimal onu kaydırmıştır. Ha, pardon, atmışım işte burada. Evet arkadaşlar, gördünüz. Şu şekilde ekim yapıyoruz. Ekim derinliğimiz üç parmak civarlarında. Şuradan bir tane daha bulalım. Şimdi çıkarayım da şöyle görünsün. Ha. Tarla hazırlığı güzel olursa ekim de güzel olur arkadaşlar. Her zaman makinecilerinizde kabahat bulmayın. Tarlanızı güzel hazırlayın. Keseksiz hazırlayın. Bakın o da burada. Şu ara arkadaşlar yaklaşık e, şu an makine on dört buçukta on beş civarı yapıyoruz. Yani en fazla yeri dört parmak. Gayet güzel. Ekimimiz başarılı bir şekilde ilerliyor. Şöyle yaptık, kapattık. Hava almasın diye şöyle ayağımızla da dövdük. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu arpa bizim. Kabak yerinin arpası. Şu yan tarafta benim. Bakalım üçlü attıydık. Nasıl sonuç vermiş. Burada da bir taş varmış. Şu taşı da alalım. Makinemize vurmasın. Heh. Vallahi bilenler bilir. Facebook'tan, Instagram'dan vesaireden takip eden arkadaşlar. Burası sarı bir görüntüye sahipti. Şöyle bakın şimdi ne kadar gürleşmiş ve kapkara olmuş. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim boylarında. Büyük ihtimal haftaya da suyuna başlarız diye tahmin ediyorum. Vallahi güzel ekim var maşallah. <coughs> Burası tarlamızın en kötü yeri. Taşlı biraz bu taraflar. Şu içeriler daha güzel. Mantar ilaç uygulamamızı yaptık. Herbisit uygulamamızı yaptık. Bununla beraber üçlümüzü de verdik. Muhteşem üçlümüzü. Gayet güzel. Bakın şöyle izlerimiz burada. Direksiyonla attık aynı şekilde bunları da.
Maşallah ekin tarak gibi olmuş. Bir de arkadaşlar burası anız anız üstüne buğday yerine arpa ektik. Bakın şöyle kapkara duruyor. Yani şöyle göstereyim. Çevredeki arpalara bakın. Yan tarafta arpa mesela aynı renkte değil. Mesela bakın şu karşılar arpa. Şurası benim. Şu tarla bizim arkadaşlar. Şurası. Oran da rengi güzel. Gayet tok duruyor. Şöyle köyümüzdeki size arpaları göstereyim. Renk tonuna bir de kendiniz karar verin derim. Şurası Allah izin verirse pancar yerimiz olacak. Kendi tarlamızın altına böldük. Bu yukarılar biraz zayıf olduğu için e, o yüzden yapmadık. Ama seneye yani şu tarlanın hizasından bu tarafa üç yüz metre e, Allah izin verirse arkadaşlar mısır ekeceğiz. Bu pancar yeriyle buğday arpa yerine. Buraya bakın yağış yağıyor o tarafa. Çoğulu. Arpayı da göstermiş olayım dedim. Ekim videosunun içine sıkıştırıverdim. Şimdi gelin şöyle biraz ekim videosundan sizlere görüntüler vermeye çalışayım. Drone'la görüntüleri gördünüz. Çok güzel oluyor. Direksiyonla ekim yapmak daha bir güzel, harika bir şeymiş. Keşke daha önce alsaydık diyorum hala. Bakın şöyle bir karış yapalım. Vallahi yaklaşık otuz santim civarlarında. E, yapraklarımızda biraz yanıklıklar mevcut. İşte mantardan kurtardık aslında burayı. Bakın hala bilekçek üstünde arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu bakayım. Bakın siyahlıklara. Maşallah. Çok güzel sıkılık. Kökler çok sağlam. Şöyle bir tanesini çekeyim sizin için. Muhteşem bir kök yapısı var. Tabii bir de koptu yani aşağıda kalanlar. Vallahi on numara mis. Şöyle geriye ekeyim belki çıkar. <laughs> Arpalarımız güzel arkadaşlar. Velhasıl kelam. Allah. Hadi gelin ekime geçelim tekrardan.